Bebek arabasıyla geliyordum. Çocuğum elimdeydi tam şu noktada. Arkadan gelen kişi çekti. Önde de motorlu zaten biri bekliyormuş. Herhalde planla takip edildim. Telefonumu çaldılar. Bayağı arkasından koştum, bağırdım ama tabii hamile olduğum için çok fazla koşamadım.
Kaç aylık hamilesiniz efendim?
4 aylık.
4 aylık hamilesiniz. İlk kez başınıza böyle bir şey geldi.
Evet, ilk kez geliyor. İlk kez burada böyle bir şey geliyor başıma.
Telefonu neyle almıştınız?
Evet.
Onu almıştınız.
Yani telefon önemli değil ama hamileydim. Başka bir şey de olabilirdi sonuçta. Ve yanımda da 3 yaşında çocuğum vardı bebek arabasında. Arabayı bırakabilirdim, o düşebilirdi.
Güvenlik arkadaşımla oturuyorduk içeride. İki tane genç çocuk cemevinin oradan gelince biz dedim ki ben kendi kendime ya dedim bu çocuğa, bu kıza, bu bayana dedim, bu çocuklar bir şey mi yapacak dedim acaba dedim. Dışarı çıktım. Ve dedim bayan da 50 metre ileri gidince çocuğuyla beraber ondan sonra çocuğu geldi bayanın elinden telefonu çekti kaçtı. Ben de peşine bağırdım polis polis diye ama tabii ki elimizden bir şey gelmedi.
Yaya halde miydi bir araçla mı?
Hayır efendim, yayan değildi, motor vardı. Bir tanesinde motor var, bir tanesi geride motoru takip ediyor. Motorun üzerine bindiler. 100 metre kadar ilerledik, kaçtı gittiler. Tabii ki kadın, tabii o bizim bir kardeşimiz, bir de hamileydi kadıncağız. Ondan da biz korktuk. Kendisi çığlık attı. Çığlığın peşine tabii ağladı. Biz de elimizden geleni... Hayır efendim düşmedi, kadın düşmedi. Ama tabii evet aynı kadın yanı kendinden geçti.
En Son Haber bütün storelarda. Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En Son Haber. Tıklayın, haberiniz olsun.